Herkese merhabalar arkadaşlar, bugün çok güzel bir tarif vereceğim size. Hem iftarda yapabilirsiniz, sahurda yapabilirsiniz, normal zamanda yapabilirsiniz, çikolata kriziniz geldi yapabilirsiniz. Ne mi? beş dakikada kek tarifi. Başta malzemeleri gösteriyorum, daha sonra tarifin yapılışına geçiyorum.
Tüm malzemeleri ayarladım. Başta kek karışımının yapılışıyla başlıyoruz işe. Bir buçuk adet muzum var arkadaşlar. Biri bir karış, diğeri de onun yarısı. Eğer muzun küçükse iki adet kullanabilirsin. Başta onların şöyle pijamasını çıkarmak gerekiyor. Şöyle kendi içerisinde açtım. Diğerini de aynı şekilde şöyle açıyorum. Başta bunları ufak parçalara ayıralım. Bunların hepsini şöyle bir robotun içerisine aktarıyorum. Böyle bir çay bardağından bir parmak eksik olacak şekilde kakao. iki adet de tatlı şirin yumurtam var. Bunları da içerisine kıracağım arkadaşlar. Bu bir. Bu da ikincisi. Bunun kapağını kapatıyorum ve çekmeye başlıyorum. Tabi unuttuğumuz bir şey var arkadaşlar. Kabartma tozunu unuttuk. Bir çay kaşığı kadar da kabartma tozu ekledim. Kapağını tekrardan kapatıyorum bunun ve çekmeye devam ediyorum. Bir dakika çekmeniz yeterli. İçerisinde unu yok, şekeri yok. Çok güzel, muhteşem bir tarif bence bu. Çok da pratik. Gördüğünüz gibi tüm malzemeleri karıştırdım ve hamur kıvamına getirdim. Görüyor musunuz? Mis gibi oldu. Şimdi ne yapıyoruz? Ayarlayacağımız kaseyi göstermek istiyorum size. Şöyle klasik bir kase arkadaşlar. Her evde buna benzer zaten kaseler vardır herhalde. Bunun çapı on dört santim, onu da belirtmek istiyorum. Şimdi kek piştikten sonra keki rahat bir şekilde kaseden çıkarabilmek için şöyle göstereyim. Hem taban kısmına hem de kenarlarına yağlı kağıt ekleyeceğim arkadaşlar. Bunların iyice kaseye yer edebilmesi için ne yapıyorum? Şöyle tutuyorum. Bir parça tereyağı var. Tereyağıyla etrafını, sağını, solunu, ortasını şöyle yapışkan gibi kullanacağız bunu. İyice buluyoruz tereyağını. Bakın şimdi dört yüz dört gibi yapıştıracak onu. Şöyle tutuyorum. Başta en dip kısmına şöyle ekleyip elimle iyice bastırıyorum. Evet, görüyor musunuz? Taban kısmına iyice yapıştı. Şimdi gelelim yanlarına arkadaşlar. Bunlar yağlı kağıt tabi. Yağlı kağıdı yine tutuyorum. Bu sefer yan tarafına ne yapıyorum? Şöyle dikkatlice yapıştırıyorum onu. Ben bunu makasla kestim. Sen de kendi kasene göre makasla boyutunu ayarlayıp kesebilirsin. Çok basit bir işlem zaten. Evet, kenarlarına da ekledik. Artık kek hamurunu bunun içerisine ekleyebiliriz. Şöyle dikkatlice başta ekleyeceğim azar azar. Öyle güzel koktu ki arkadaş, böyle muzla kakaonun birleşimi gerçekten çok güzel. İnanılmaz bir koku seni cezbediyor resmen. Evet, artık hepsini ekleyebiliriz. Şöyle. Oo. Evet, hepsini ekledik. Şöyle hava kabarcıkları dışa çıkabilsin diye şöyle zemine iki üç kere vurdurun bunu. Bu da hazır olduğuna göre artık mikrodalgaya geçebiliriz. Şöyle tutuyorum, mikrodalganın içerisine aktarıyorum. Kapağını kapattım. Şöyle böyle en güçlüye alıyorum onu arkadaşlar. P yüzde onayladım ve bunu beş dakika boyunca pişireceğim. beş dakikaya getirdim ve bunu artık başlatabilirim. Sabırsızlıkla bekliyoruz. Biz de bu arada üstüne püskürteceğimiz olan Nescafe'li karışımı yapalım. Şimdi burada bir püf nokta vermek istiyorum. bir dakika olmaya yakın hemen açıyorsunuz. Taşma yapmasın diye geri kapatıyorsunuz.
Tekrar devam ediyorsunuz. Bu tamamen önlem amaçlı arkadaşlar. Ya da daha derin bir kapta kullanabilirsiniz. Ara ara taşmasın diye şöyle bir açıp kontrol ediyorsunuz. Tekrardan kapatın. Böyle yirmi otuz saniyeye bir bu işlemi bence yapın. Yoksa taşma ihtimali var. Çünkü kabartma tozu ve yumurta bunun iyice kabarmasını sağlıyor. Özellikle sıvı iken bir parça piştikten sonra kendi haline bırakıyorsun. iki buçuk dakikadan sonra rahatlıkla kendi haline bırakabiliyorsun. Evet, son beş, dört, üç, iki, bir ve artık bunu çıkarabiliriz. Ve olay işte budur. Bunu hemen dışarı çıkarıyorum.
Bir çay bardağı sütün içine bir çay kaşığı Nescafe ekliyorum. Yani çözünebilir kahveden bahsediyorum arkadaşlar. Şunu şöyle bir karıştıralım. Soğuk olursa daha güzel olacaktır arkadaşlar. Burada sütünüzün soğuk olması önemli. Şöyle bir parça daha ekliyorum. Ekleyip karıştırmaya devam ediyorum. Evet, bu hazır arkadaşlar. Ve bunu kenara alayım. Şöyle şişemi göstereyim. Bir fısfısın içerisine ekleyeceğim onu. Şöyle üzerine bir huni ekliyorum ve yapmış olduğum sütü bunun içerisine aktarıyorum. Ve şöyle kafa kısmını da ekleyelim. Bu da hazır artık. Bunu kenara alıyorum. Üzerine bir karışım daha yapmak istiyorum. Elimde bir adet çikolatam var. Bunu benmari usulü eritebilirsiniz ya da yine aynı şekilde mikrodalgada eritebilirsiniz. Ben mikrodalgada daha hızlı bir şekilde eriteceğim. Çikolatayı eritirken arkadaşlar böyle kontrollü bir şekilde eritmenizi tavsiye ediyorum. Gücünü en yükseğe ayarladım. Şöyle bir önce otuz saniye ile başlayıp eriteceğim. Evet, son bir saniye şöyle çıkarıyorum arkadaşlar. Bir kontrol etmek istiyorum. Biraz daha ister şöyle. on beş saniye daha eriteceğim. Sonra çıkaracağım. Evet, bir on beş saniye daha başlattım arkadaşlar. Şöyle tekrardan bir açıyorum. Şöyle göstermek istiyorum. Evet, tamamı eridi. Ufak tefek pütürcükler varsa zaten o çikolatanın kendi sıcaklığıyla eriyecektir. Çok fazla da üzerine gitmeyin, hemen dışarı çıkarıyorum. Yoksa çikolatanız yanabilir. Çikolatayı burada bir parça açmak istiyorum. Nasıl açacağız? Bunun içerisine bir yemek kaşığı süt ekliyorum başta. Benden bir tane daha istedi. Bir yemek kaşığı daha ekledim buna. Ve karıştırmaya devam ediyorum. Böyle açılana kadar içerisine süt ekleyeceğiz. Üçüncüsünü ekliyorum. Üçüncüsünü de ekledim. Karıştırmaya devam. Evet, üç yemek kaşığı ekledim. Burada bana diyor ki tamam diyor, yeter diyor. İstediğin kıvama geldim diyor. Muhteşem oldu. Bu da hazır. Artık kekimi tabaklayalım. Şimdi kekimiz burada oda sıcaklığına geldi. Sunumunu yapacağın tabağın tam böyle orta yerine onu getir. Şöyle tut, çevir. Çevirdikten sonra şöyle iki üç vur ona ve onu şöyle bir kaldır ve görüyor musun? Hemen ardından şu kenarındaki yağlı kağıdı kaldırıyorsun. Şimdi de sütlü Nescafe'yi ekliyorsun. Şöyle onun ateşini burada söndür. Oh, mis gibi olacak ya. Çok güzel. Burada ne kadar istersen o kadar ekleyebilirsin. Şu Nescafe'sinin yoğunluğunu arttırabilirsin. Tamamen sana kalmış bu. Ben kendimce ekledim arkadaşlar. Bu kadar benim için yeterli diyorum. Daha böyle ıslak olsun istiyorsan daha da ekle. Kenarlarını silip bunu bir beş dakika bir
Dinlendir, içine iyice çeksin. Daha sonra çikolatasını süreceğiz üzerine. Evet, bu yeterince suyunu çekti ve ne yapıyoruz? Yapmış olduğumuz çikolata vardı ya arkadaşlar. Üzerine gezdir. İstersen bu dokunuşu dediğim gibi hiç yapmaya da bilirsin. Tamamen sana kalmış aslında bu. İki kaşık ekledikten sonra kontrollü git. Şöyle bir yay onu. Her tarafına gelsin. Bana diyor ki biraz daha ekle bana. Tabii ben de onu kırmayacağım. Şöyle. İki kaşık daha ekledim ona. Ve yine yayıyorsun. Hafiften kenarlardan akmasına izin verirsin. Hatta sen ne yaparsın? Şöyle kenarından hafiften akıtırsın. Kenarlarda sürersin şöyle. Aynen bu şekilde. Gelmeyen yere akıt. Sürmeye devam et şöyle. Boylu boyunca sür onu. Evet arkadaşlar, tüm kenarlarına da sürdüm. Şu kenarlarından akması da buna o bir dekor oldu arkadaşlar. Çok güzel gözüktü. Bunun değerine biraz daha değer katmak istiyorum. Hemen kenara alalım bunu. Kenarlarına süs amaçlı şöyle çileklerim var arkadaşlar. Onları şöyle yan yan kesiyorum başta. Evet, çilek dilimlerini kestim. Şimdi üzerine ekleyeceğim bunları. Şöyle tam orta yerine, pardon tam kenarlara dikkatlice diziyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, görüyor musunuz? Bomba oldu. Tam istediğimiz gibi. Görüntü muazzam. Şimdi lezzetini çok merak ediyorum açıkçası. Yanıma da arkadaşlar kahvemi aldım. Hemen kesip bir tabaklayalım. Şöyle başta şuradan bir girmek istiyorum. Şuradan tuttum. Önce bir tarafından kesiyorum. Hemen yan tarafa geldi. Yan taraftan da kendime bir dilim alıyorum. Ufak bir dilimle başlayalım. Şöyle tuttum arkadaşlar. Şuradan kendime çıkarıyorum. Şuna bak, mis gibi. Görüyor musunuz? Çikolatası böyle alttan alttan aktı. Çok güzel. Bunu kenara alalım. Hemen tabağımı, kekimi ve kahvemi aldım. Şöyle bir dilim alıyorum. Şuradan çatalda batırıyorum. Şimdi en sevdiğim zamana geldi. Tadım yapacağım. Bakalım nasıl olmuş. Şöyle tutuyorum. Tadına bakıyorum. Oo. Arkadaşlar buna şeker de koymadık, un da koymadık ama kıvamını da görüyorsunuz. Çok güzel bence. Lezzeti yerinde. Muz lezzetini alıyorsun, çikolata lezzeti, kakao. Yani gerçekten bence bu tarif mutlaka yapılmalı. Hmm. Üstüne Nescafe'sini de sıktık, sütünü de sıktık. Onların lezzeti de geçmiş. Çok güzel de pişmiş. Tam kıvamında. Şöyle. Mutfağa giriyorsun. beş dakikada pişiriyorsun. Ön hazırlığı da bir üç dört dakika diyebiliriz aslında. Yani çok pratik bir tarif. Umarım videoyu beğenmişsinizdir diyorum. Herkese afiyet olsun. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın.